Evet arkadaşlar, bugün size birlikte güzel bir Red Ball videosuna hoş geldiniz. Evet, 5 tane madalyam var. Çok istediğiniz gibi. Belki isterdiniz, hiç bilmem. Ben bazı rozetler topladım. Bakın. Bu ne var ne yok hepsi var. Bunu yeni çıkardım bugün. Arkadaşlar, hani burası ne demek istiyor? Bir söyler misiniz? Burası ne demek istiyor? Benim merak ettiğim
Tık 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 tık.
Hani hatıralar, yani hatıra mı yapmam lazım? Ya ben hatıra nasıl yapacağım? Yani ben hatıra yaparsam onlar da hatıra olmaz. Yani ben yani abi olmuyor. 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 Oluyor. Olmuyor artık Supercell. Olmuyor. Hadi Supercell. Olmuyor. Hadi Supercell. Al, aklıma bir şey geldi. Buradan şurası şöyle hızlı gidebilirsiniz. Böyle. Hiç belli olmaz olabilir. Şöyle yapabilirsiniz. Hızlı olur. Oldu. Ne dedim? Ne dedim ben? En hızlı gitmenin yolu oradan basmakmış. Ve bir tane daha oldu ve 16 oldu. Şöyle ilk önce şunun maç yerini bitirelim. Tamam. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Biliyorsunuzdur burayı. Burada futbol istiyoruz. Çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Şu futbol şeyi nerede? Hani çalıyorlar. Ha. Gelmedi. Bu ne lan? Anlamadım ben. Aa, ben şimdi anladım. Kale kuruyoruz. Aa, geçiyoruz.
Burada futbol mudur nedir, şöyle bir yere gidiyor.
Lan benim kıyafetime ne oldu?
Lan abi ne oldu kıyafetime? Çık çık çık. Çıkar şunu. Hop. 16. Evet. Biliyorsunuz ben B kayıtındaydım. B kayıtı bitireceğim arkadaşlar, biliyorsunuz. İki kişi ve biraz daha başarı toplarsam yapacağım. Şu an onu yapacağım ama ilk önce burayı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki burada birkaç eksiğim var. Oyunu bitiremedim hala. Yani finalini hala bitiremedim diyorum. Bunu bilenler var mı bu videoda, var hani. Neyse. Şunu açayım bir tane, Allah senin belanı versin. Bu ne lan? Oklanak gördü. Anladım. Ama benim karakterim nasıl oldu? Biraz değişik olduğunu zaten biliyorum. Şöyle yapayım. Beyaz gözle ekleyeyim. Ne yapıyorum ben ya? Ben ne yapıyorum? Biti maskesi. Biti maskesini açmak için 87 kurtarmam lazım. Şurayı kurtarmam lazım. Oo, burada da bir sürü başarım varmış ya. Ama iyi bir eksik. Abi bu da benim eksiğim ya. Burayı mı oldu? Bunu mu? Buradaki mi kurtardım? Yok. Abi unuttuğum bir yer önemli. Altın. Şöyle gitmem lazım sanırım. Yeah. Ana. Bunu biz kurtarmamışız o zaman hemen. Gel be. Oğlum böyle canavar. Evet, ben bir canavar. Burası açılmış mı? Açıldı mı? Hala açılmış. Delireceğim ya. Ya Rabbim ya Rabbim ya Rabbim, delireceğim.
Hala açılmamış. Ben onu nasıl açtım? Hala kafam almıyor yani. Açtığımı da bilmiyorum. Vallahi gerçekten bilmiyorum. Burayı temizledik. Altın dünyasındayız tamam. Biraz 5, 25. Biraz daha topla topla topla, aman topla. 25, 125 altın toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 118 tane aldım, topladım altın. Hop. Hop. Evet. Ben bir altın eksik. Aha. Hadi. Aga alamadım. Ve o an geliyor. Şimdi hadi 126, 127 olsun yani. Aman. Ana orası da kalmış ama neyse. Oo, bayağı olmuş. İzmir'in dağları da çetin. Bakalım şöyle bir şey biliyorum yani. Oo, 159. Kaç lira? Oo efendim, bu 500 liraysa çocuğa 100 lira. Oho. Bu ne? Bu gömlek. Bu gelmiyor bu. Bu şey mi? Ya bu ne abi? Hiçbir şey çıkmadı. Oğlum ben. Ola oğlum. Tanıttınız lan bana. Okuna. Görünmez. Ya. Değil mi?
Hay. Video demiş. Hadi. Arkadaşlar, videomun son ekranı geri dön. Evet. Artık video bitiyor. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.